Twitter aleminin değerli insanları, kırk yaş altı ve ihtiyarlar, yani bizim ekip, ilk defa magazin olayı olmadan bir suç ifşasına bu kadar destek verdiniz. Gerçekten çok duygulandım ancak galiba sizden bana magazin sevdası bulaştı. Size esas rezilliği anlatmayı unuttum diyor. Ee, bundan sonra aslında bu hani Mine Hanım'dan e, söz etmiştik ya, e, daha dün attığı tweetlerde yeni konuşmuştuk seninle. E, Marka Yatırım Holding'in sahipleri Ankara'da S P K'daki sorunları çözmek için bir tuzaktan diğerine düştüklerinde Serkan Taranoğlu ile Sheraton Oteli'nin lobisinde bir görüşme yapıyorlar. Ancak ilk görüşmeleri değil, artık samimi olmuşlar. Hırsız danışman Serkan Taranoğlu, Mine Hanım'ın eşi İbrahim Bey'e arabayla baş başa gezelim mi diyor. İbrahim Bey de tabii ki diyerek kabul ediyor. Arabayla yarım saat gezdikten sonra Serkan Taranoğlu benim yarına kadar dört milyon lira bulmam lazım diyor. İbrahim Bey de bütün hesaplarımız blokeli, ben nereden bu parayı bulup sana vereyim diyor. Bunun üzerine hırsız danışman Serkan Taranoğlu benim kasetim var, bunu Tayyip Bey'in önüne koyacaklar, lütfen yardım et deyince İbrahim Bey de ne kaseti diye soruyor. Bir karı koca bunun yanına gelmiş. Meğer bunların amacı Serkan Taranoğlu'na tuzak kurmakmış. Bu hırsız danışman sadece hırsız da değil, ırz düşmanı diye devam ediyor. Şimdi aslında bu karı koca ile Serkan Taranoğlu'nun arasında neler geçtiğini anlatıyor. Nasıl bir pazarlık olduğunu anlatıyor. Next Level, Ankara'daki Next Level A V M işte bir mekan. Meğer nelere ev sahipliği yapmış diyeyim.
Aslında, aslında burada Lale çok daha önemli bir şey var. Sedat Peker diyor ya, magazin bu işler.
Hı hı. Evet.
E, ama burada ilginç yine bir kontrast yapıyor. Diyor ki yani e, e, aradaki tweetlerine dikkat et.
Hı hı.
E, Gülşen gerçekten de benim yüzümden tutuklandı diyor.
Evet.
Ama burada şunu söyleyebiliriz. Ahlaktan söz edenlerin içine düştüğü ahlaksız durumu gözler önüne sürüyor.
Evet.
Burada çok acayip bir çelişki var. Burada çok büyük bir iş daha var. Yani Sedat Peker aslında A K P zihniyetini gerçekten de söylediği gibi parça parça ediyor.
Evet, gerçekten öyle. Savunduğu sözde değerleri değil mi? Hep e, bunların e, namus, e, kitap falan diye konuşuyorlar ya, herkesi bununla tehdit ediyorlar ya da bununla kandırıyorlar ya, e, din, iman, namus, kitap diye. Aslında en beteri içlerinde var. Şimdi bunun e, hani özel hayat vesaire diye savunmaya çalışanlar da olabilir ama bu aslında çirkin pazarlıklara nelerin e, nelerin işin içine girdiğini de görüyoruz değil mi Erk?
Aynen öyle. E, çok büyük, e, çok büyük bir burada çelişkiyi görüyoruz. Çok büyük bir ahlaksızlığı görüyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. E, Cemal Bey uçağa binecekmiş. E, on altı on yedi dakika sonra. Hemen dilersen e, alalım kendisini yayına. Ondan sonra devam ederiz.
Evet, alalım.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ee,
Sağ olun. İyi akşamlar ikinize de.
hoş geldiniz. Hoş geldiniz Cemal Bey.
İyi akşamlar Cemal Bey. İyi akşamlar Sayın Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yarın saat beşte Gümüşhane'de Demokrat Parti il binamızın açılışı var. Onun için Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la saat on birde uçağa bineceğiz. E, acelemiz ondan oldu. Ben teşekkür ediyorum. Size de selamlar, saygılar sunuyorum.
Sağ olun siz de.
E, bir mukabele teşekkür ederiz. Ben hemen bir soru yönelteyim. Aslında bugün muhalefette olan biteni biraz da size borçluyuz. Çünkü siz bir suç duyurusunda bulundunuz. Ardından da aslında ana muhalefet partisi de biraz bugünkü paylaşımlardan sonra da üzerine alındı. Ee, bundan sonrası için ne olacak? Devam edecek misiniz? Çünkü bu e, paylaşımlar gelecek gibi.
Bir yıldan bu tarafa Sedat Peker sürekli belgelerle, bilgilerle, dokümanlarla ve doğru çıkan sonuçlarıyla Türkiye'de birçok şeyi ifşa etti. Gizli kalmadı hiçbir şey. Cinayetler, kokain kaçakçılığı, eroin kaçakçılığı, koyun kaçakçılığı, kirli ilişkiler, pis ilişkiler hepsini anlattı. Şimdi de borsayı anlattı. Ali Fuat Taşkesen'i anlattı. Serkan Taranoğlu'nu anlattı. Ve bu akşam hanımefendi çıktı, Mine hanımefendi biraz önce Halk T V'de hala devam ediyor. Nasıl dolandırıldığını, nasıl soyulduğunu bizatihi kendi ağzından anlatıyor. Sayın Kılıçdaroğlu da Habertürk'te Sedat Peker'in söylediği her şey doğru çıktı dedi. Biz de bu zamana kadar bekledik ki olur ha bizden önce birisi bu konuda harekete geçer. Kim bu birisi? Gülşen'i tutuklayan savcılar. Kim bu birisi? Özlem Gürses'e hakaret edildiğinde sesini çıkarmayan savcılar. Kim bu birileri? Namaz kılmayan öldürülmeli diyenler. Kim bu birileri? Öldürülür, öldürülür diyenlere dava açmayanlar. Kim bu birileri? Gülşen için katli vaciptir hükmü verenlere dava açmayan savcılar acaba dava açar mı diye bekledik. Olmayan adaletin Adalet Bakanı'ndan acaba ses çıkar mı diye bekledik. Ama maalesef Gülşen'in beş ay önce söylediği, espri yollu söylediği ve bizim de kınadığımız, olmaması gerektiğini ifade ettiğimiz bir sözünden dolayı Çocuğuna rağmen, küçük çocuğuna rağmen, anne olmasına rağmen ve böyle bir suçtan hukuken hiç kimse tutuklanamaz denilmesine rağmen, bunu diyen de Recep Tayyip Erdoğan olmasına rağmen adalet reformunu açıkladığı gün maalesef görüyoruz ki Gülşen'i tutuklayan savcılar, hakimler bu memlekette Sedat Peker'le ilgili söyledikleriyle ilgili hiçbir harekete geçmediler. Bir Türk milliyetçisi olarak, bir vatanın seveni evladı olarak, ay yıldızlı bayrak aşığı olarak Nazım Hikmet'in sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa dediği gibi suskunluk yok anlayışından hareketle bu davayı bir meşale olsun, bir ateş olsun düşüncesiyle Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la birlikte aldığımız karar neticesinde dün itibariyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet dilekçemizi verdik. Savcıları göreve davet ettik. Biliyoruz ki göreve gelmeyecekler, görev yapmayacaklar. Çünkü olmayan adaletin Adalet Bakanı Bekir Bozdağ talimat vermemiş olacak onlara. Talimat dava açmayın, takipsizlik verin diyecek olacaktı. Ama hamdolsun Allah'a yaktığımız bu ateş, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bir kere de sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bugün kendisini bizzat aradım, teşekkür ettim, saygılarımı ilettim. Bu davayı açtığından dolayı minnet duygularımı ifade ettim. Bizi yalnız bırakmadığı için bir kere daha teşekkür ettim. İyi Parti açıklama yaptı. Deva Partisi Mustafa Yeneroğlu açıklama yaptı. Ümit Özdağ açıklama yaptı. Artık davalar Türk milletine mal olmuştur. Ben inanıyorum ki pazartesi günden sonra fert fert milyonlarca insan dava açacak ve Sedat Peker'in iddiaları hakkında olmayan Adalet Bakanlığı ve olmayan Cumhuriyet Savcıları dava açacaktır. Sırf savcıları ve hakimleri baskı altına almak için İçişleri Bakanı olan Süleyman Soylu ve Bekir Bozdağ Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden hakimlere ve savcılara ayar veriyorlar. Kimse bizim hakim ve savcılarımızı tehdit edemez diyorlar. Bekir Bozdağ, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sesleniyorum.
Evet.
Hakimler ve savcılar sizin savcılarınız ve hakimleriniz değildir. Hakimler ve savcılar yüce Türk adaletinin savcılarıdır. Kemal Kılıçdaroğlu da bizler de asla hakim ve savcıları tehdit etmiyor. Hakim ve savcılara bilakis diyoruz ki talimat almayın. Siz şerefli Türk hakimleri ve Türk savcılarısınız.
Evet.
Bunlardan talimat almayın. Suç duyuruları hakkında gereğini yapın. Bu suç duyuruları artık bir iddia olmaktan öteye gitmiş ve ispat edilmiştir.
Evet. Evet.
Belgelenmiştir. Rüşvetin belgesi ortaya konulmuştur. Öyleyse bizim açtığımız bu dava ve bizden sonra dava açacağını söyleyen bütün partilere ben teşekkür ediyorum. Ve tekrar diyorum ki Türk milleti sıraya girmeli, milyonlarca insan dava açmalıyız.
Evet, peki anladığımız kadarıyla muhalefet genel olarak bir hareketlenme içinde bu konuyla ilgili olarak e, bir e, hareket başladı yani. Muhalefetin böyle bir ortak tavrı var. Sayın Enginyurt, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar. İnşallah bir başka akşam daha geniş, daha güzel bir sohbet yaparız.
Daha, daha, evet, evet.
Bir görüşmek dileğiyle.
Yaparız, yaparız.
Hayırlı akşamlar.
İyi geceler, iyi yolculuklar. Evet değerli izleyiciler, aslında Erk senin de söylediğin gibi Cemal Enginyurt bu fitili ateşleyen tabiri yerindeyse isimdi. Arka arkaya o gece benim de dikkatimi çekti. Gelecek Partisi'nden Selçuk Özdağ bu şeye katıldı, harekete. Hareket derken bu da hemen bir, bir taraflara çekilmesin. Yani savcıları göreve çağırma şeyiydi bu, hareketiydi. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun attığı tweet çok önemliydi. Ben tabii şeyi merak ediyorum. Şimdi Cemal Bey de e, yola çıkacakmış e, ama daha bu konu konuşulacak, yeni başlıyor da. E, bugüne kadar muhalefet partisi e, aralarında bu konuyu nasıl konuştular? Yani bugüne kadar nasıl geldi? Nasıl bir yol haritası belirlediler? Bunun üzerinde oturup konuşup tartıştılar mı? Onu da merak ediyorum. Başka bir programda konuşuruz. Şimdi Mine Tozlu'nun açıklamaları devam ediyor. Sedat Peker'i eskiden tanıyormuş ve aslında bu konusunu ettikleri şirketi nerelerden nerelere getirdiğini anlattı. Dolayısıyla büyük bir şey atlatmış bu arada. Şimdi devam edelim Erk. Nasıl bir yol izlenmiş? Bu isimler nasıl iç içe geçmiş? Sedat Peker'in anlattıkları bugün nereye varacak? Bu rüşvet ağında başka kimler var? Evet, Ergin de bu arada tweetleri kaldığı yerden getirdi. Ee, devam ediyoruz değerli izleyiciler, Sedat Peker'in attığı tweetleri e, değerlendirmeye. Gülşen e, ve evet.
Aslında, aslında şunu söyleyerek başlayalım. Yargılanacaklar, çok büyük hesaplar verecekler Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçek savcıları önünde ve bu fitil yavaş yavaş bu noktalara geliyor. Şimdi e, başından beri aslında şunu söylemek artık ben e, olan olaylardan sonra bu, bu bunları kapatmayı tercih ederim ama tabii bir eleştiri olarak bunu ifade etmek gerekiyor. Sedat Peker'in bir buçuk yıldır yaptığı, e, söyledikleri, e, verdiği bilgilerin hiçbiri yalanlanamadı. Ama biz bu noktalarda işte Sedat Peker suç örgütü lideri, suç örgütü liderinin söylediklerine e, ne kadar itibar edilir meselesini tartıştık. E, pek çok kişi bu noktada şunları söyledi. Sedat Peker'in anlattıkları, belgeledikleri çok önemlidir. Biz böyle tanıkları e, bulmak e, ta çok zorluk çekeriz. Sedat Peker'in onda biri kadar. Değil mi? Bir, biri bunlardan biri Hanife Avcı'ydı. Geçen hafta programımızda aldığımız kişiydi. Şimdi burada aslında şunu ortaya koymak gerekiyor. Burada korkunç bir mesele var. Ee, Sayın Enginyurt biraz e, bu buna değindi. Burada sadece bir suç yok.
Burada iç içe geçmiş onlarca suç var. Suçları bir kez daha hatırlatalım. Ne bu suçlar? Bu suçlar yolsuzluk, bu suçlar yurttaşın, kamunun parasını dolandırmak, bu suçlar paramiliterizm, bu suçlar uyuşturucu kaçakçılığı ve bu suçların sonucunda geldiğimiz nokta işte bu suçları unutturmak için iki ay öncesinden olan şeyleri bahane edip e, insanları, topluma mal olmuş sanatçıları tutuklamak. Şimdi burada bir bilgi vereyim ben. Namaz kılamayız. E, namaz kılmayanlar katli vaciptir diyen kişi var ya, bu da dolandırıcı.
Evet.
Bu saatlerde şimdi e, özellikle sosyal medyada çok sık konuşuluyor. Şimdi burada ilginç bir durum var. Yani suçlarını gizlemek için bu kişiler, daha doğrusu lağımın patladığını gizlemek için, Türkiye büyük bir lağım çukuruna dönüştü. Hep din ya da milliyetçilik üzerinden kuruyorlar. Ama bu din ve milliyetçilik yolu da artık bitmiştir. Bugün itibariyle net olarak kırılıyor. Şimdi <clears throat> Mine Hanım, Mine Tozlu Sirener Halk T V'de e, bir yandan da bakıyoruz. Doğruluyor her şey.
Evet.
İspatlıyor. Şimdi e, bu ispatlar aynen öyle.
Neler yaşadığını anlatıyor yani o noktaya gelene kadar.
Ve bu ispatlar, bu yaşananlar Lale o kadar korkunç ki, yani danışmanlar üzerinden saraya gidiyor. Ee, yine damatlar üzerinden saraya gidiyor. Damatların yakınları, abileri medya üzerinden saraya gidiyor. Ve burada aynı o e, aylardır anlattığımız FETÖ borsası gibi çok geniş çaplı bir mala çökme, bir hırsızlık ve bunu yaparken de e, kamuyu hiçe saymak meselesi var. İşte söz ediyor. Next Level Danışmanlık Bürosu. Senle yaptığımız programda Sedat Peker bunlardan söz etmeden önce e, e, aktarmıştık zaten. Demiştik ki bir avukatlık firması üzerinden gidiyor. Ve ilginç bir şey, bugün e, rüşvetin belgesi çıktı. Çünkü bu avukatlık firması, yani bu sayılan isimlerin, işte bu spekülatörlerin, bu Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan e, Taranoğlu'nun ya da S P K Başkanı'nın ya da S P K Başkanı'nın e, milletvekili kardeşinin Zehra Hanım'ın kurduğu bir yer. Ve burada e, e, şirketlerin sermaye arttırımlarını yapmak için bir belge hazırlıyorlar.
Evet.
Bir rüşvet belgesi bu ve e, çok büyük paralar e, istiyorlar, talep ediyorlar. İşte bu örneklerden biri Mine Hanım. on iki milyon dolar e, talep etmişler. on iki milyon lira, özür diliyorum, talep etmişler ve e, bu bir avukatlık bürosu değil artık.
Bu bir rüşvet şirketi. Yani şunu e, aklınız alıyor mu gerçekten de? A K P'nin bürokratları, A K P'nin milletvekilleri ve A K P'nin saray danışmanları bir tezgah kuruyorlar. Bu tezgah üzerinden de e, rüşvet operasyonları yapıyorlar. Sermaye, şirketlerin sermayelerini arttırmak için. E, ve şöyle bir olayı özetleyelim istersen. Bu Next Level danışmanlık e, çok önemli bir nokta. Çünkü işte Mine Hanım şunu anlatıyor. İlk kez e, burada diyor buluştuk diyor. on iki milyon diyor.
Evet.
Ondan sonra bura, buraya baktığımızda Sadık Soylu'nun da çalıştığı merkez üssü burası. Sadık Soylu kim burada? Bu noktada hemen söylemek gerekiyor. Sadık Soylu Süleyman Soylu'nun amcasının oğlu. Sadık Soylu Ankara Emniyetini ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı kendisine yol yapmış bir isim. Yani rüşvetin, e, e, o kirli çarkların dönmesinin ana temalarından biri Sadık Soylu ve yine mekan aynı. Şimdi diyor ki Mine Hanım, ben bu parayı ödeyemem kardeşim. Bu para çok çok büyük bir para. Fakat buradan e, vazgeçmiyorlar. E, bu kez e, Zehra Hanım yerine ya da eşiyle çevirdiği dolap yerine Serkan e, Taranoğlu giriyor meseleye. Serkan Taranoğlu Cumhurbaşkanı'nın danışmanı, hesabını kapatan kişi.
Evet.
Demek ki e, bunlar olmuş, bu noktada da teyit ediyor. Diyor ki e, bize diyor, yani sadece bu söyledik biz on iki milyon lira ama bunu da ödemeyin diyor. Ben şu anda diyor iki yüz bin liraya bile fitim diyor. Yani bunların bu kadar gözü dönmüş paradan ve çok ilginç bir şey daha oluyor. O biz bütün hikayesini bildiğimiz arşivci e, Korkmaz Karaca var ya, Korkmaz Karaca'nın da bu işlerin içerisinde olduğunu anlıyoruz ama ayrı ekip olarak içinde olduğunu diyorlar.
Evet. O da bu başka, yani bunlar aslında tırpancı, para toplayan ekiplerin.
Tabii tabii. Yani A K P'nin tırpancıları, vurguncuları, kafa koparıcıları.
Evet.
Bunlar vekil, bunlar danışman, Cumhurbaşkanı danışmanı. İşte buralar çok sıkıntılı. Ve bu kafa koparıcılar kendileriyle de rekabet halindeler ya. Böyle bir sistem olabilir mi Lale?
Bak şimdi Korkmaz Karaca ile ilgili e, tweet de geldi ekrana, Ergin getirdi. Mine Hanım'a Korkmaz Karaca isimli Cumhurbaşkanı danışmanı da sorunumuzu halletmek için sizinle temas kurmak istiyor. Sakın onunla temasa geçmeyin. Sizden çok para ister diyor. Mine Hanım'ı ikna etmek için de Martı Otellerinin sahibi İnci Hanım Denizbank'tan alıp. Yani orada Serkan e, Taranoğlu'nun şeyi de var, WhatsApp konuşmasını da paylaşmış. Resmen E, burada e, şey kapıyorlar ya, müşteri kapıyorlar. Yani sen ona gitme, ben çok ister, değil mi?
Tabii, tabii.
Yani şunu anlıyoruz biz, A K P'nin içerisinde Cumhurbaşkanlığı'nın danışmanları arasında <clears throat> iş halleden, bunu da rüşvet alarak halleden kurumlar, kişiler, e, personeller oluşmuş. Yani e, Türkiye'yi bu şekilde parsellemeye çalışmışlar ve insanların e, üzerinden haksız paralar elde ederek.
Evet.
Şimdi burada başka bir isim daha çıkıyor ortaya. Binali Yıldırım'ın, değil mi, danışmanı olan ama aynı zamanda yine önemli kurumların içerisinde olan bir kişi, e, eski kıyı koruma müdürü.
Evet.
E, diyor ki e, beraber ortak iş çeviriyorlar bu ekip diyor. Yani bu ekip beraber iş çeviriyorlar ve buralardan para alıyorlar diyor. Peki esas güç kimde diyor Sedat Peker. İşte burada aile meselesini görüyoruz. Esas güç e, eski Enerji Bakanı damat Albayrak ve Serhat Albayrak'a uzanıyor çünkü. Çünkü gazeteler üzerinden, çünkü e, anlatılanlar, yapılan haberler üzerinden bu çarkı sağlamlaştırıyorlar. Ya korkunç bir şey değil mi bu? Yani bu gerçekten akıl almayacak bir şey değil mi?
Evet.
Serhat e, Orakçı marka yatırımı sahibi Mine Hanım'a e, ki Binali Yıldırım'ın e, danışmanı, e, bu da ortak işte Serkan Taranoğlu'yla e, bize diyor hani yine e, bir biçimde para verin, biz bu işleri çözelim diyor. Mine Hanım bu kez para veriyor. Çok ilginç bir yere daha gidiyor iş. Rece, Recep Dumangöz isimli bir kişiye gidiyor. Bu da Salih Orakçı'nın ortağı ve Mine Hanım'dan bir Porsche parası, o zamanın parasıyla bir de B M W yedi kırk parası alıyorlar. Yani iş yapmak için. Fakat bu iş olmuyor. Yani yine olmuyor. Sermaye arttırımı olmuyor. İşler hallolmuyor. E, ancak bir kere bulmuşlar ya, birini tuzaklarına düşürmüşler artık yani. Burada bir e, alan veren rüşvet anlamında bir sıkıntı var. E, sonuç itibariyle e, Gündem e, gazetesi, yani diyor ki Sedat Peker o e, Orhan Pala üzerinden ve Hürriyet gazetesi ekonomi yazarı Burak Taşçı üzerinden de Mine Hanım'a diyor e, bir diyor kumpas programı yaptılar diyor.
Evet.
E, o kumpas programına diyor benim anladığım şu, şimdi jandarmayı e, incelemek lazım burada. Jandarmanın başkomutanını incelemek lazım. İşte e, Arif e, Çetin üzerinden de meselelere bakmak lazım. Burada e, sahte hacizler uygulanıyor. Ve sahte hacizlerden biliyor musunuz? Jandarma kriminalden Mine Hanım'ın aleyhine e, belgeler veriliyor.
Ancak adli tıp iki kez e, bu belgelerin böyle olmadığını doğrulatıyor. Bakın burada çok büyük bir çete var. Jandarmayı da için, işin içine sokalım.
Koyuyor, evet.
Jandarma e, komutanının çünkü bir buçuk yıl öncesinden biz neler yaptığını biliyoruz Türkiye'de. Yine Sedat Peker'in e, söyledikleri gazetecilerin üzerine koydukları anlamında. Çok e, ilginç isimlerle yan yana geldiğini biliyoruz. Metro Turizm'in sahibi gibi. Şimdi burada şunu sorgulamıştık geçen sene.
Evet.
Metro Turizm'in e, sahibi aynı zamanda e, e, iddia edildiği üzere, daha doğrusu kanıtlandığı üzere uyuşturucu içerisindeydi. Uyuşturucu trafiği içerisindeydi. Ve onun bu ilişkileri yurt dışında da ev aramasıyla tescillenmişti. E peki kardeşim, bu Galip Öztürk neden jandarma genel komutanıyla iç içeydi, ailecek görüşüyordu? Şimdi tüm buralardan jandarmanın da bu işe girmesinden çok büyük bir çetenin olduğunu, çok büyük ortaklıklar yapıldığını ne yazık ki görüyoruz buralarda.
Evet. Şimdi bu arada sözünü ettim Burak Taşçı, Hürriyet Gazetesi'nden. Onun da Hürriyet Gazetesi bu olaydan sonra bütün yazılarını kaldırmış.
Evet.
E, yani kaldırsan ne olacak? Silebilecek misin?
Sedat Peker e, sadece danışmanlar üzerinden bir plan kurup e, işte siyaseti ve bürokrasiyi çok e, zor duruma sokmuyor. Gerçekten medyayı da kırıyor.
Evet.
Hürriyet'ten söz ediyoruz. Ee, burada bir korkudan söz ediyoruz.
Evet.
Bakın bugün e, bir takım tweetler attım ben. Kimsenin aklına gelmiyor uzun zamandır. Nerede bu Ersoy dede? Nerede bu Cem Küçük? Nerede bu <laughs> insanlar? Bir tanesini biliyoruz, Fatih Tezcan'ın nerede olduğunu.
Evet.
Dolayısıyla burada Sedat Peker çok büyük kırılmalar yaratıyor. Ee, bu kırılmalar devam edecek çünkü Sedat Peker durmadan
Bak şimdi Er, ortalık, özür dilerim ara ara böyle sözünü kesiyorum.
lütfen.
İnsicamını da bozmak istemem ama e, tüm Türkiye e, bir kere, yani bundan haberi olan herkes bu tweetleri konuşuyor. Nasıl bir rüşvet ağı Ankara'da, işte içinde siyasetçisinden milletvekili, danışmanı, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın isimler, bürokratlar, müş-, müthiş bir e, e, rüşvet ağı var.